bin dokuz yüz seksen altı yılıydı. Sovyetler Birliği'nin kalbinde, Ukrayna'nın kuzeyinde küçük bir şehir olan Pripyat sessizliğe bürünmüştü. İnsanlar uyuyordu. Oysa o sessizlik tarihin en büyük felaketlerinden birinin başlangıcıydı. yirmi altı Nisan gecesi saat bir buçuk yirmi üçte Çernobil nükleer santralinin dört numaralı reaktörü büyük bir patlamayla infilak etti. Gökyüzü alev aldı, gece gündüze döndü. Patlamayla birlikte ortaya çıkan radyasyon, Hiroşima'ya atılan atom bombasının yaklaşık dört yüz katıydı. Ancak daha kötüsü yoldaydı. İlk müdahaleler yapılırken santralin altında yavaş yavaş bir tehlike büyüyordu. Reaktör çekirdeği erimeye başlamıştı ve alt katlardaki büyük bir odada binlerce tonluk radyoaktif su birikmişti. Eğer bu erimiş çekirdek bu suya ulaşırsa buhar patlaması tüm santrali yok edecek, çevreye yayılacak radyasyon ise yalnızca Ukrayna'yı değil, tüm Avrupa'yı yaşanmaz hale getirecekti. Bilim insanları bu ikinci patlamanın Ukrayna, Beyaz Rusya, Polonya, Macaristan, Romanya ve daha birçok ülkeyi içine alan bir coğrafyada milyonlarca insanı öldürebileceğini söyledi. Dünya nefesini tutmuştu. Zaman hızla daralıyordu. Suyun tahliye edilmesi gerekiyordu. Ama bunu yapabilecek kişi ölümle burun buruna gelecekti. İşte bu noktada üç adam öne çıktı. Üç adam, belki de tarihin en az bilinen ama en büyük kahramanları. Mühendis Alexey Ananenko, mühendis Valeri Bezpalov ve pompa operatörü Boris Baranov. Görev basitti. Su tahliye valflerini bulup açmak. Ama bu görev aynı zamanda ölüm fermanı anlamına geliyordu. Çünkü reaktörün altındaki odada radyasyon seviyesi ölümcüldü. Üstelik ortam karanlıktı. Su seviyesi diz boyundaydı ve hiçbir yer görünmüyordu. Fakat bu üç adam tereddüt etmedi. Gönüllü oldular. Çünkü biliyorlardı. Bu görev yapılmazsa milyonlarca insan ölebilirdi. Belki de bütün bir kıta yok olabilirdi. Aynı gün özel kıyafetlerini giydiler. Yüzlerinde maskeler, ellerinde sadece el fenerleri vardı. Yavaşça su dolu koridorlara indiler. Ortalık tamamen karanlıktı. Fenerlerin ışığıyla yön bulmaya çalıştılar. Her adımları ölümün daha da yaklaştığı bir andı. Radyasyon seviyesi o kadar yüksekti ki vücutlarında yanmalar başlıyordu. Ama durmadılar. Sessizce ilerlediler, vanaların olduğu yere ulaştılar. Ellerini suya daldırdılar ve vanaları tek tek çevirdiler. Ve o anda başardılar. Suyun tahliyesi başladı. Reaktörün çekirdeği suyla temas etmeden buhar patlaması riski ortadan kaldırıldı. Avrupa sessizce kurtarıldı. Fakat bu üç adam yaptıklarıyla dünya medyasına değil, suskunluğa gömüldüler. Yıllar boyunca herkes onların hemen oracıkta öldüğünü sandı. Çernobil'in dalgıçları olarak tanındılar. Hatta birçok kaynak onların görevden birkaç gün sonra radyasyondan öldüğünü yazdı.
Ama gerçek farklıydı. Alexey Ananenko ve Valeri Bespalov hayatta kaldı. Hatta yıllarca Sovyetlerde yaşamaya devam ettiler. Boris Baranov ise görevden neredeyse yirmi yıl sonra iki bin beş yılında kalp krizinden hayatını kaybetti. Ölümcül bir göreve gittiler ama mucizevi şekilde yaşadılar. iki bin on dokuz yılında Ukrayna hükümeti geç de olsa bu kahramanlara hak ettikleri değeri verdi. Üçüne birden ülkenin en yüksek onur nişanı olan Ukrayna Kahramanı unvanı verildi. O gün dünya biraz daha fark etti. Bazen kahramanlar pelerin takmaz. Bazen kahramanlar sessizce karanlık sulara doğru yürür. Ve bazen milyarlarca insanın yaşamı sadece üç insanın cesaretine bağlıdır. Bu üç adam ölümle yüzleştiler, insanlığı kurtardılar ve sonra sessizce hayatlarına devam ettiler. Onlar olmasaydı bugün Avrupa'nın yarısı belki de haritadan silinmiş olacaktı. Alexey, Valeri ve Boris, adları tarih kitaplarında yazmasa da biz onları unutmadık. Onlar insanlık tarihinin en sessiz, en cesur kahramanlarıydı. Video burada bitti. Abone olup videoyu beğenerek kanalıma destek olursanız çok sevinirim.